Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın okullarda ders kitabı olarak okuttuğu matematik ders kitabımızın çözümlerini geçmiş yıllarda yapmıştık. Tüm çözümleri kanalımızda bulabilirsiniz. Bu arada Can Matematik kanalına da abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı takip edebilirsiniz. Peki bu sene ne yapacağız? Bu sene kitabımızın yeni çözümlerini yapacağız. Geçen sene tüm çözümler kanalımızda var. Oradan bakabilirsiniz. Bu sene güncel olarak çözümlerimizi de takip edebilirsiniz. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı takip edebilirsiniz. Ve buradaki çalışmalarımızı izlemeden önce kendiniz kafa yormalı, yapmaya çalışmalı, yapamadıklarınızı bizim kanalımızdan bakmalısınız. Ya da yaptıktan sonra cevaplarınızı kontrol etmek için bakabilirsiniz. Yoksa siz kafa yormadan direkt çözümleri defterinize veya kitabınıza geçirirseniz size bir faydası olmayacaktır. Aşağıdaki okların karşısına verilen ifadelere uygun tam sayıları yazınız demiş hazır mıyız kısmında. İki basamaklı en küçük tam sayı. Bakın tam sayı dediği için artık negatif sayılar, pozitif sayılar ve sıfır var. Dolayısıyla iki basamaklı en küçük tam sayı eksi 99'dur. Rakamları farklı 3 basamaklı en büyük tam sayı 987'dir. En büyük negatif tam sayı sıfıra en yakın olan eksi 1'dir. İki basamaklı negatif en küçük çift tam sayı. İki basamaklı olacak, negatif olacak, çift tam sayı olacak. Dolayısıyla eksi 98'dir. İki basamaklı rakamları farklı en büyük tek tam sayı. İki basamaklı olacak, rakamları farklı olacak ve tek olacak, en büyük olacak. 97 veya artı 97 de yazabiliriz. Aşağıdaki boşluklara büyüktür, küçüktür, eşittir sembollerine uygun olanları yazınız demiş. Eksi 7 sıfıra eksi 3'ten daha uzak olduğu için küçüktür eksi 3'ten. Negatif sayılar sıfırdan uzaklaştıkça küçülürler. Artı 11 pozitif olduğu için eksi 4'ten büyüktür. Eksi 14 eksi 13'ten küçüktür. Sıfıra daha uzak negatif sayı. Eksi 56'nın mutlak değeri 56'dır. Eksi 57'nin mutlak değeri 57'dir. 56 küçüktür 57'den diyoruz. Eksi 99'un mutlak değeri 99'dur. Büyüktür artı 12'nin mutlak değeri 12'den. Eksi 25'in mutlak değeri 25'tir. Artı 25'e eşittir. 0 eksi 9'un mutlak değerinden küçüktür. Çünkü eksi 9'un mutlak değeri 9'dur. Eksi 87'nin mutlak değeri 87. Ancak parantezin içindeki eksi 87'nin değeri eksi 87'dir. Dolayısıyla 87 büyüktür eksi 87'den. Eksi 5 parantezin içinde, eksi 24 de parantezin içinde, eksi 5 eksi 24'ten daha yakındır sıfıra. Dolayısıyla büyüktür eksi 24'ten.
Üçüncü çalışmamızda sayı doğrusu üzerinde eksi 7 ile artı 5 arasındaki tam sayıları gösteriniz demiş. Evet, bir tane sayı doğrusu çizelim. Sonra da sınırlarımızı belirleyelim. Yani eksi 7 ile artı 5 arasındaki tam sayıları göstereceğiz. Bu sayılar eksi 7'den sağ tarafa doğru gelirsek eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3 ve 4 sayılarıdır. Aşağıdaki ifadelere karşılık gelen tam sayıları yazınız demiş. Hasan'ın bakkala 20 Türk lirası borcu vardır. Borcu varsa eksi 20 ile göstereceğiz. Elif denizin 10 metre derinliğine dalmıştır. Deniz seviyesi sıfırdır. Denizin derinlikleri ise negatifle ifade edilir. Eksi 10 ile gösterilir. Devrim Bey'in evi apartmanın 8. katındadır. Dolayısıyla artı 8. kattadır. Kerem Bey'in odası hastanenin zemin katındadır. Zemin kat 0 ile gösterilir. Giriş kat olduğu için. 17. sayfadaki sıra sizde de ise tam sayılarla toplama ve çıkarma işlemi yapacağız. Aşağıda verilen işlemleri yapınız demiş. Eksi 8 ile eksi 7 toplandığında bakın çocuklar aynı işaretli sayılar toplandığı zaman üst üste eklenir ve ortak işaretleri yazılır. 8, 7 daha 15. Ortak işaretleri de eksi olduğu için sonuç eksi 15'tir. Sonra artı 15 artı 22 aynı işaretli oldukları ve toplandıkları için ne olacak? Üst üste eklenecek ve aynı ortak işaretleri yazılacak. 22 15 daha 37 artı 37'dir. Negatif sayıyla pozitif sayı toplandığında ise mutlak değeri büyük olandan mutlak değeri küçük olan çıkarılacak. Aradaki farka mutlak değeri büyük olanın işareti yazılacak. Bakın burada eksi 27'nin mutlak değeri 27, artı 19'un mutlak değeri 19 çıkaracağız. Aradaki fark 8. Ancak mutlak değeri büyük olan eksi 27 olduğu için sonuç onun işareti olacak. Eksi 8 olacak. Bunu kar zarar olarak da düşünebilirsiniz. Zarar 27, kar 19 ise aradaki fark yine zarar olarak yazılır. Artı 47 ile eksi 24 toplandığında mutlak değeri büyük olandan küçük olan çıkarılacak. Yani 47'den 24 çıkarılacak 23. Eksi artı 47'nin mutlak değeri daha büyük olduğu için sonuçta artı 23 olacak. Burada yine eksi 8 ile artı 12'yi topladığımızda arada 4 fark var ve pozitif artı 4. Artı 4 ile eksi 22 toplandığında da sonuç eksi 18 olacak. Artı 18 eksi 4 ile toplanırsa ne olur? Artı 14 olur. Artı 14 eksi 7 ile toplanırsa artı 7 olur. Artı 7 5 ile toplanırsa artı 12 olur.
Eksi 47 sayısının toplama işlemine göre tersi A, artı 51 sayısının toplama işlemine göre tersi B'dir. Buna göre A artı B kaçtır demiş. Eksi 47 sayısının toplama işlemine göre tersi artı 47'dir. Çünkü toplama işlemine göre tersini aldığımızda sayı işaret değiştirir. Artı 51 sayısının toplama işlemine göre tersi de eksi 51'dir. İşaret değiştirir. Bunların toplamını sormuş. A artı B artı 47 artı eksi 51. Mutlak değeri büyük olan eksi 51. 51'den 47'yi çıkarırsak 4. Mutlak değeri büyük olan eksi 51 olduğu için işaret sonuca eksi yazılacak. Eksi 4'tür. Üçüncü çalışmamızda günlük 180 Türk Lirası ücretle çalışan bir kasiyer işe gidiş geliş için 10 Türk Lirası, öğle yemeği için 15 Türk Lirası harcamaktadır. Bu kasiyerin günlük gün içerisinde başka harcaması yoktur. Buna göre bu kasiyerin aynı gün içerisinde harcamalarından sonra elinde kalan para kaç Türk Lirasıdır demiş. Yani normal bir problem ama bunu tam sayılarla yapacak olursak eğer işe gidiş geliş için 10 Türk Lirası, 15 Türk Lirası da yemek için harcıyor. Dolayısıyla harcamalarına biz eksi 10 artı eksi 15 diyeceğiz. Harcadığı için para çıkışı var. Dolayısıyla negatif sayılarla gösterilir. Elinde de 180 TL'si vardı. Bu da artı 180'dir. Tam sayılarla işlem yapılırken harcamalar ve harcamalar negatifle ifade edildiği için elindeki para toplanır. Toplandığı zaman sonuçta kalan nedir? Ona bakılır. Eksi 10 ile eksi 15'in toplamı eksi 25'tir. Eksi 25'te de artı 180'in toplamında zıt işaretli oldukları için 180'den 25 çıkarılır. 155. 180'in mutlak değeri büyük olduğu için sonuç artı 155 olur. Dolayısıyla elinde kalan para 155 liradır. Dördüncü sorumuzda bakkal Deniz'in toptancıya 565 Türk Lirası borcu vardır. Kasasında 365 Türk Lirası olan Deniz'in sattığı ürünlerden ise 259 Türk Lirası alacağı olduğuna göre Deniz alacaklarını da tahsil edip toptancıya borcunu öderse elinde kaç Türk Lirası kalır demiş. Evet, 565 Türk Lirası borcu var. Dolayısıyla kasasında 365 lirası var. Bunu 365 kasada olan para olduğu için artı 365 diyeceğiz. Sattığı ürünlerden de 259 lira elde edecek. Buna da elde ettiği için 259 lira diyeceğiz. Şimdi biz eğer borcunu da negatif bir sayıyla gösterirsek, eksi 565 olarak gösterirsek borç olduğu için borcunu ve alacaklarını topladığımızda sonuçta tam sayı olarak ulaştığımız Para elinde kalan mı yoksa borcu mu kaldı onu verir. Dolayısıyla biz burada öncelikle 560 eksi 565 ile artı 365'i toplayalım. Büyükten küçüğü çıkaracağız. Büyüğün işaretini yazacağız. 5'ten 5 çıktı 0. 6'dan 6 çıktı 0. 5'ten 3 çıktı 2. Eksi 200 gördüğünüz gibi. Artı 259. Pozitif sayıların önüne artı yazmasak da olur. Yine de yazalım. Evet. Biri negatif, biri pozitif olduğu için büyükten küçüğü çıkaracağız. 259'dan 200'ü çıkardığımızda 59. Tabi mutlak değeri büyük olan artı 259 olduğu için artı 259. Dolayısıyla borcunu ödemiş ve elinde de 59 TL'si kalmış olur. Beşinci sorumuzda dalgıç olan Elif Naz deniz canlılarını incelemek için 40 metre dalmış, buradaki canlı yaşamını kayıt altına almıştır. Daha sonra bulunduğu yerden 25 metre yükselmiş, gördüğü balıkların fotoğrafını çekmiştir. Oksijen tüpündeki oksijen miktarının azaldığını fark eden dalgıç yüzeye çıkabilmek için kaç metre yükselmelidir? Şimdi öncelikle hareketlerine bakalım. İncelemek için 40 metre dalmış. Bunu eksi 40 ile ifade ederiz. Deniz seviyesinin altına inmiş. Sonrasında üstüne ekleme yapalım. Sonra bulunduğu yerden 25 metre yükselmiş. Yukarıya çıktıysa eğer artı 25 ile ifade edilir. Hareketlerini topladığımızda ne olacaktır? 40'tan 25'i çıkar 15. Mutlak değeri büyük olan eksi 40 olduğu için sonuçta eksi olacak. Eksi 15. Eksi 15 ne demektir? Deniz seviyesinden 15 metre aşağıda demektir. Dolayısıyla deniz seviyesine çıkabilmek için deniz seviyesi sıfırdır. 15 metre yükselmelidir diyoruz. Altıncı sorumuzda ise aşağıdaki sayı doğruları üzerinde modellenen işlemleri matematiksel ifadelerle eşleştiriniz demiş. Evet, sayı doğrusunda toplama yapılırken ne yaparız? Çocuklar bakın, öncelikle iki tane okun olduğu yer işlemdir. Bir tane okun olduğu ve sıfırdan başlayan yer sonucu gösterir. Dolayısıyla sıfırdan bu işlemin olduğu yerde bakın mavi okla sıfırdan 7'ye gitmiş. Bu ne demektir? Sağ tarafa 7'ye gittiği için artı 7 demektir. Artı sonrasında 7'den de sola doğru 3'e gelmiş. Yani 4 birim sola gelmiş. Bunu da eksi 4 ile ifade ederiz. Sonucu da aşağıdaki tek ok ile ölçeriz. Sıfırdan nereye gitmiş sonuç olarak? 3'e gitmiş. Sonuçta artı 3'tür. Burada A ile artı 7 eksi 4 ile toplanmış artı 3 çıkmış. 1 numaralı işlem eşleştirilir. Evet, diğerinde ise yine oklarımız bakın işlem yukarıda yapılmış. Sıfırdan eksi 4'e gidilmiş. Bunu bir yazacağız. Eksi 4 artı eksi 4'ten de sağ tarafa doğru 5'e kadar gelinmiş. Yani 9 birim sağ tarafa gelinmiş. Sağa gelindiği için artı 9 yazacağız. Sonuçta burada ölçülmüş sıfırdan artı 5'e gitmiş. Sonuç artı 5 olmuş. Eksi 4 ile artı 9'un toplamı eşittir artı 5 olarak vermiş. Burada B ile de 3'ü eşleştireceğiz. Son işlemimizi zaten siz şu anda yapabilmiş olmanız gerekir. Bakın sıfırdan başlamış. Eksi 2'ye gitmiş. Artı eksi 2'den de sol tarafa doğru eksi 6'ya gitmiş. Yani 4 birim sola gitmiş. Eksi 4 ile toplanmış eksi 2. Sonuç olarak da bakın aşağıda ölçmüş. Sıfırdan eksi 6'ya gelinmiş. Eksi 2 artı eksi 4 eşittir eksi 6 işlemi yapılmış. Burayı da 4 ile eşleştireceğiz. 7. çalışmamızda aşağıda verilen ifadelerde toplama işleminin hangi özelliğinin kullanıldığını karşılarına yazınız demiş. Evet, burada eksi 5 artı artı 8 eşittir artı 8 artı eksi 5, yani yer değiştirmiş. Burada değişme özelliği kullanılmış. Evet, burada da artı 4 ile 0 toplanmış. Yine sonuç artı 4 çıkmış. Yani 0 toplama işleminde etkisiz eleman. Burada etkisiz eleman özelliği kullanılmış. Artı 18 ile eksi 18 toplandığında sonuç birim eleman, yani 0 çıkmış. Bir sayı işaretinin tersiyle toplandığında sonuç 0 çıkıyorsa burada artı 18 ile eksi 18 ters elemandır. Yani toplama işlemine göre artı 18'in tersi eksi 18'dir. Ters eleman özelliği kullanılmış burada. Evet, burada da köşeli parantezle artı 4 ile eksi 5 toplanmış, sonra artı 10 eklenmiş. Eşittir dedikten sonra önce eksi 5 ile artı 10 toplanıp sonra eksi 4 eklenmiş. Yani toplama işleminin birleşme özelliği kullanılmış diyoruz. 19. sayfadaki sıra sizde de ise çıkarma işlemiyle ilgili çalışmalar var. Aşağıdaki işlemleri yapınız demiş. Çocuklar, çıkarma işlemi yapılırken yine toplama işleminden yararlanacağız. Yani çıkan sayının, bakın bu eksilen sayıdır.
Çıkarma işleminde çıkan sayı da budur. Çıkan sayının işaretini değiştirip toplayacağız. Eksilen sayıyı aynen yazıyoruz. Sonra çıkan sayı artı 7'yi işaret değiştirerek eksi 7 yapıp topluyoruz. İkisi de aynı işaretli oldukları için 17, 7 daha 24 ortak işaretleri de sonuca yazılır. Sonuç eksi 24 olarak bulunur. Evet, diğer işlemimizde yine artı 10'u eksi 10 olarak değiştiriyoruz. Çıkan sayının işaretini değiştirip topluyoruz. Artı 25 ile eksi 10 toplandığında zıt işaretli oldukları için büyükten küçük çıkarılır. Mutlak değeri büyük olandan küçük olan çıkarılır. 25'ten 10'u çıkardık 15. Büyük olanın işareti sonuca yazılır. Sonuç artı 15 olur. Evet, eksi 16'nın işaretini artı 16 olarak değiştiriyoruz. Çıkan sayının işaretini değiştirdik ve toplama işlemi yapıyoruz. Artı 45 ile artı 16 toplandığında artı 61 olur. Artı 56'nın işaretini eksi 56 olarak değiştiriyoruz ve eksi 49 ile topluyoruz. Aynı işaretli oldukları için üst üste ekliyoruz. 96, 105 ortak işaretlerini de sonuca yazıyoruz. Eksi 105 olarak bulunur. Evet, burada yine aynı şekilde yapacağız. Bakın burada başta artı 56 eksilen, eksi 25 çıkan, artı 46 da çıkan. Arda arda işlemler yapılmış. Dolayısıyla üzerinde değiştirelim. Bakın çıkan sayının işaretini eksi 25'i artı 25 yapıp toplayalım. Artı 46'yı eksi 46 yapıp yine toplama işlemine çevirelim. Dolayısıyla 56, 25 daha ne olacaktır? 81. 81 ile eksi 46 toplandığında da 81'den 46'yı çıkaracağız. 81'in mutlak değeri büyük olduğu için 81'in işaretini yazacağız. Yani artı yazacağız. 81'den 46'yı 40 çıkarsak 41, 6 daha çıkarırsak 35. 81'in işaretini yazacağız. Sonuç artı 35 olacak. Yine burada da işaretleri değiştirelim. Çıkan sayının işaretini artı 72'yi eksi 72 yaptık. Toplama işlemi yapacağız. Eksi 76'yı artı 76 yapıp toplama işlemi yapacağız. 98 ile 76 toplandığında 174 olur. 174 ile eksi 72 toplanırsa da 174'ten 72'yi çıkarırız. 102. 174'ün mutlak değeri büyük olduğu için sonuca mutlak değeri büyük olanın işaretini yazarız. Sonuç artı 102 olur. İkinci sorumuzda iki basamaklı rakamları farklı en küçük pozitif tam sayı ile iki basamaklı en küçük negatif çift tam sayının farkını sormuş. Öncelikle iki basamaklı rakamları farklı en küçük pozitif tek tam sayıyı bulalım. Çocuklar bu 13'tür. İki basamaklı rakamları farklı en küçük pozitif tek tam sayı. İki basamaklı en küçük negatif çift tam sayıda en küçük dediği için negatif olacak. 98 olacak. Rakamları farklı ve çift. Bunların arasındaki farkı sormuş. Dolayısıyla 13'ten eksi 98'i çıkarırsak çıkan sayının işaretini değiştirip toplayalım. 98 ile 13'ün toplamı ikisi de aynı işaretli oldukları için 111'dir. Üçüncü sorumuzda ise pilotluk eğitimi alan Gökçe eğitim uçağı ile yerden 1500 metre yükselmiş, dalgıçlık eğitimi alan Halil ise 35 metre derinliğe dalış yapmıştır. Gökçe Halil'in bulunduğu konumdan kaç metre yüksektedir demiş. Çocuklar deniz seviyesi, burası deniz, denizin seviyesi 0 metre olarak kabul edilir. Dolayısıyla denizin altındaki derinlik negatif sayılarla gösterilir. Bu arada Halil 35 metre daldığı için eksi 35 metre olarak ifade edilir. Deniz seviyesinin altı. Yukarı taraflar ise ne olacak? Pozitif olacak. Halil öyle, burada Gökçe de 1500 metre yukarıda imiş. Tabi artı 1500 olarak ifade edilecek. Bunların arasındaki farkı sormuş. O zaman 1500'den eksi 35'i çıkaracağız. Çıkarırken de çıkan sayının işaretini değiştir ve topla. 1500 ile artı 35'in toplamı 1535'tir. Gökçe Halil'in bulunduğu konumdan 1535 metre yüksektedir diyoruz. Dördüncü sorumuz Zeynep ile Rukiye aynı noktadan zıt yönlere doğru yürümeye başlamışlar. Zeynep 360 metre, Rukiye ise 1440 metre yürümüştür. Son durumda Zeynep ile Rukiye arasındaki uzaklık kaç metredir? Şimdi aynı noktadan zıt yönlere doğru yürümeye başlıyorlar. Bu şekilde bir sayı doğrusu olarak düşünün. Burası başlangıç noktası. Buradan başlamışlar sıfırdan. Zeynep 360 metre. Büyükler Zeynep burada olsun. Eksi 365 pardon 360 ile ifade edeceğiz. Çünkü Rukiye'nin tersi yönde gidiyor. Rukiye de 1440 metre. Bu da sağ tarafa doğru artı 1440 metre ile ifade edilecek. Bunların arasındaki farkı sordu. Büyükten küçüğü çıkaracağız. 1440'tan eksi 360'ı çıkardığımızda çıkan sayının işaretini değiştir. Topla.
1800 metre uzaklık vardır diyeceğiz. İkisinin arasında. Beşinci sorumuz, bir şirketin 3. katındaki çay ocağını işleten Salih Bey, çay ocağının 4 kat yukarısında bulunan Hayriye Hanım'a çay götürür. Daha sonra bir önceki günden kalan boş bardakları toplamak için 2 kat daha çıkan Salih Bey son durumda binanın kaçıncı katında bulunmaktadır? Evet, binanın 3. katındaydı. 3. kattan başladı. Çay ocağı tabii 3. kattan 4 kat yukarı çıktı. Çocuklar buraya 4 eklersek 7. kata çıkacak. Tabii 7. kata çayı götürdü. Boş bardakları toplamak için de 2 kat daha çıktı. Dolayısıyla 2 kat daha eklersek 9. katta bulunacak. Evet, 6. sorumuz. Aşağıdaki yönergeleri izleyerek A artı B işleminin sonucunu bulunuz demiş. Eksi 8'e eksi 6 ekle. Eksi 8 artı eksi 6. Aynı işaretli oldukları için üst üste ekle. 8, 6 daha 14. Ortak işaretlerini sonuca yazarsak eksi 14. Dolayısıyla A eksi 14 bulundu. Eksi 9 çıkar. Eksi 14'ten eksi 9'u çıkarırken çıkan sayının işaretini değiştir. Topla. Eksi 14 ile artı 9'un toplamı da eksi 5 olur. Evet, şimdi burada A'nın sonucu eksi 8 eksi artı 3'te artı 3'ün işaretini değiştir. Çıkarma işlemi yapıyoruz çünkü. Topla. Eksi 8 ile eksi 3'ün toplamı eksi 11'dir. Burada hangisinin sonucu diğerlerinden farklıdır demiş. A artı B, pardon. 6. sorunun çözümünü yapalım. Ben seçenekleri 6. sorunun seçenekleri diye karıştırmışım. Çocuklar A artı B yani eksi 14 ile eksi 5'in toplamı eksi 19'dur. Evet, burada da hangisinin sonucu farklıdır demiş. Çıkan sayının işaretini değiştir, topla. Şöyle yapalım. Eksi 15 eksi 4'ün işaretini değiştirelim, artı 10, artı 4. Toplayalım. Eksi 11. Aynı çıktı. Artı 8 artı 19'un işaretini eksi 19 olarak değiştirip toplayalım. Burada da eksi 19 ile artı 8'in toplamı eksi 11'dir. Demek ki D seçeneğindeki sonuç farklı. Bakın artı 14'ü eksi 14 yapıp artı 4 ile toplarsak sonuç eksi 10 çıkar. Cevabımız da Ç olur. Evet, bu dersimizi de burada bitirelim. İlerleyen günlerde diğer derslerimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olup arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın çocuklar.